Buraya alıyorduk değil mi?
Merhaba.
Buraya alalım.
Nasıl, şunları koyayım mı?
İyi mi böyle pardon?
Şöyle uzaktan.
Bu taraf iyi mi? Aynen şöyle buraya alalım biz sizi.
Bir hemen elimi kolonya alayım mı?
Tamam olur.
<laughs> Görmedim de. Kolonyamız şey.
Önlem şart zaten.
Nasıl yapalım? Herkese.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, teşekkürler. Alışveriş yapıldı.
Evet, iftar için güzel geçiyor.
Nasıl geçiyor karantina? Evet.
Aileyle beraberiz.
Hı hı.
Çok şükür. Onun dışında sağlığımız iyi hepimizin. Zor bir süreç hepimiz için çok. Siz de çalışıyorsunuz. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Nasıl geçiyor evde vakit?
Bu şekilde.
Neler yapıyorsunuz evde?
Evde spor yapıyorum. Bir yandan Harvard Üniversitesi, Yale ve Stanford Üniversitelerinden online eğitimlerinden kabul aldım kurslarında.
Çok iyi.
Onlarla uğraşıyorum genelde. Spor yapıyorum bol bol. Mutfağa atıldım. Mutfakta
Nasıl peki? Ekmek yapımına başlandı mı?
ekmek değil, biz mantı yaptık.
Öyle mi?
Dolma sarıyoruz. Çanakkale'liyiz zaten anne tarafı.
Hı hı.
O yüzden böyle yemeğe yatkınız bayağı.
El lezzetiniz var mıdır?
Güzel, keyifli geçiyor.
Beğenirler mi arkadaşlarınız sizin yaptığınız yemekleri?
Yani seviyorlar diyelim. <laughs> Evet.
Var mı peki favori yemeğiniz yaptığınız, hani arkadaşlarınız geldiğinde?
Ya ben genelde yapmayı seviyorum. Yedirmeyi seviyorum ama kendim çok...
Mantı yapmıştınız galiba geçtiğimiz günlerde.
Evet, mantı yapmıştım.
Arkadaşlarınız peki size geldiğinde hani Aslan şu yemeği mutlaka yap, çok güzel yapıyorsun dediği bir yemek var mı?
Yani ben biraz böyle börek çörek işlerini iyi yapıyorum.
Hamur.
Hamur işi, <laughs> Türk bayanı olarak.
Hı hı.
Onun dışında mantı, o tarz.
Siz de tekrar sete döndünüz siz de.
Devam ediyoruz. Her şey yolunda.
Hı hı. Nasıl geçiyor? Çünkü tepkiler de bazen geliyor ama siz sanırım sterilize bir ortamda yapıyorsunuz.
Evet.
Biraz bahseder misiniz o anlamda?
Her şey. Yani bir yorum yapmam doğru olmaz ama her şey kontrolünde çok güzel şekilde ilerliyor. Hiç problem yok.
Peki set dışında hep evdeyim dediniz.
Evet.
Yemekler de yapıyorsunuz. Bir güneşlenme durumu da var. Mesela en son Eda Taşpınar biliyorsunuz çatıda güneşlendi. Bir tatile falan çıkamadığı için.
Yok. Çok şükür bahçeye çıkıyorum. Bahçeli ev. Rahat ediyorum o anlamda ama güneş alıyorum. D vitamini ekstradan haftada bir, iki haftada bir alıyorum. Onun dışında o şekilde takviyelerle güzel atlatacağız inşallah.
Peki bu karantina günlerinde hiç keşfedemediğiniz, daha önce fark edemediğiniz bir özelliğinizi keşfetme fırsatınız da oldu mu?
Ya biraz daha ekonomi anlamında ve girişimcilik anlamında adımlar atmayı planlıyorum. İşte Harvard Üniversitesi'nden de zaten o kurslarından kabul aldım.
Hı hı.
Bakalım o anlamda girişimler yapmak istiyorum. Onun dışında resim çiziyorum. Biraz resme verdim kendimi. Köpeklerim var zaten. Köpeklerimle güzel vakit geçiriyorum.